Zekai, yarın Arife günü ama okul yok. Biz de böyle sınıfça sahil kafede buluşalım, bayramlaşalım diyoruz. Geliyorsun değil mi?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Lan Varoş, sen kızlara benim hakkımda ne demişsin öyle?
Ne dedik oğlum? Öv dedin övdük işte Tiki. Ne yapayım? Senden dancak o kadar övünç kaynağı çıkıyor.
Hop hop. Bunu sen istedin. Sen yarın zaten bayramlaşmaya geliyorsun değil mi? Pırıl da başta olmak üzere bütün kızlara bu fotoğrafları göstereceğim. Tamam mı?
Vay arkadaş ya. Bu Tiki'de de ne renkli damar varmış. Oğlum gösterecek lan fotoğrafı. Saltuk. Zincir attı oğlum artık. Boşa pedal çeviriyoruz. Şu anda karizmamın son dakikalarını yaşıyorum. Ben yarın gelmeyeceğim. Eğer beni biri sorarsa Zekai'ye sığır çarpmış dersin.
Ya Zekai...
Kuddusi, şu oğlana bir şey söyle. Beni üzük üzük üzüyor. Aldığım bayramlıkları götürüp geri veriyor ya.
Ya of anne ya. Zaten başıma gelmedik kalmadı o elbise yüzünden.
Oğlum verin parasını kendisi alsın. Genç adam ya hadi. Al oğlum şu parayı. Anneni üzük üzük üzme.
Allah razı olsun dedeciğim. Vallahi ne diplomatik bir zatsın ya. Sen olmasaydın az kalsın bu çağı kapatacak kadar isyan edecektim. Allah'tan girdin araya kurtardın çağı. Elini öpeyim.
Bak Yeniçeri oğlum. Bayramlık vardır, hürmet ettirir. Bayramlık vardır, bayram ettirir. Bunu unutma. Hadi.
Ya akşama uçağım kalkacak mı yemeğe? Ne zaman bitiyor bu Alaturka fasıl? Ha?
Zekai niye açmıyor telefonunu ya? Gelmeyecek mi yoksa? Ya Saltuk size bir şey söylemedi mi?
Yo, bana bir şey söylemedi. Sana?
Aa.
Gelmeye yüzü yoktur Barış'ın ya.
Niye yüz olmasın ki? Ne yaptı Zekai?
Pırıl bak şimdi sana Zekai'nin gerçek yüzünü göstereceğim. Kızlar siz de gelin. Gel böyle. Bak şimdi bak. Bak. Görüyorsun.
Lan yetti oğlum zulmün. At lan elindeki sahte jokeri duasız tiki. Al. Gerçek joker karşında duruyor.
Zekai. Hiç gelmeyeceksin sandım.
Ya gelmem mi davşanım? Tazı gibi koştum geldim. Sen kaçarsın ben seni yakalamaz mıyım? Ne oldu lan tiki? Mayına bastın kala kaldın. Dur lan seninle bir İstanbul hatırası çekinelim. İnternete koyayım da avatarım şenlensin lan. Utanma bak. Şş.
Dur. İyi bayramlar Pırıl.
Zekai niye kaçırdın Tayancı?
Zekai haklı Pırıl. O Tayanç olacak tiki var ya, Zekai bayram kıyafetlerini alırken fotoğrafını çekmiş. Neyse ya, hadi size iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Sonra da o fotoğrafla bana santaj yaptı. Yok işte senin fotoğrafını Pırıl'a gösteririm, yok herkese gösteririm rezil olursun falan diye. Tabii benim isyankar yüreğim dayanamadı. Koy verdi isyanı.
Yani kıyafetin biraz demode gibi ama yine de sana yakışmış.
Ya varsın demode olsun, varsın çağdaş olmasın veya günümüz modasını yansıtmasın Pırıl. Ben annemin, babaannemin bana ördüğü kırçıllı kazaklarla büyüdüm. Hazır giyim mi beni küçültecek ya?
Ya Zekai sen çok tatlısın ya. Hadi fotoğraf çekelim kıyafetinle.